Veri konu anlatımı içerisinde sütun grafiğini anlatmaya devam ediyoruz. Bundan iki örnek çözeceğiz. Bunda çift sütunla nasıl grafik çizilir onu göstereceğiz. Örnek dört. Bir ailenin üç aylık gelir ve gider durumu aşağıdaki şekilde verilmiştir. A. iki bin on dört Ekim ayı gelir iki bin T L, gider bin T L. B. iki bin on dört Kasım ayı gelir üç bin T L, gider iki bin T L. C. iki bin on dört Aralık ayı gelir dört bin T L, gider üç bin T L'dir. Yukarıda verilen bilgilere göre çetele ve sıklık tablosunu yaparak verilen sütun grafiğini çiziniz. Önce çetele ve sıklık tablosunu yapacağım. Sonra da e, çizgi gra- sütun grafiğini şurada çizeceğim. Şimdi buna göre önce bakıyorum. iki bin on dört Ekim ayı gelir iki bin, gider bin. Sıklık olan kısmı yazıyorum. Ekim ayı gelir iki bin, gider bin. Bunları yazdıktan sonra şimdi Kasım ayına bakalım. Kasım gelir üç bin, gider iki bin. Gelir üç bin, gider iki bin. Aralık ayına, ayına bakalım. Gelir dört bin, gider üç bin. Gider de üç bin. E, çetelede her çizgi bin T L ile gösterilmiştir diyor. Öyleyse iki bini bine bölersem buraya iki tane çubuk. üç bini bine bölersem buraya üç tane çubuk. dört bini bine bölersem buraya dört tane çubuk yazacağım. Çizeceğim daha doğrusu. Gider kısmına geldik. Ee, bini bine bölersem buraya bir tane çubuk. iki bini bine bölersek iki tane çubuk. üç bini bine bölersek üç tane çubuk. Ne yaptık? Bir ailenin gelir gider çetele ve sıklık tablosu başlığını yazdık. Sonra sıra no dedik. Birinci ay, ikinci ay, üçüncü gibi, üçü, üçüncü ayımız gibi. Ekim, Kasım, Aralık aylarını yazdık. Gelir dedik çetele ve sıklık, gider dedik çetele ve sıklık belirttik. Şimdi ise ne yapacağım? Tablo ile göstereceğim. Tabii neyden faydalanacağım? Yine buradan faydalanacağım. Çetele ve sıklık tablosundan faydalanacağım. Şimdi buna göre grafiğimizin başlığını yazdık. Bir ailenin gelir ve gider durumu. Ayları yazıyorum. Yatay eksene.
E, dikey eksene de e, bu aylarda gelir ve gideri gösterecek para miktarını çarpı bin ile gösteriyorum. Yani bir ile bini çarparsam bin yapar. iki ile bini çarparsam iki bin, üç bin, dört bin, beş bin, altı bin şeklinde göstermek için yaptık bunu. Şimdi ne, neyi göstereceğiz? Önce gideri göstereceğiz. E, geliri göstereceğiz. Ekim ayında iki bin lira geliri var. Gelir neyle gösteriyor? Mavi ile gösteriliyor. Şimdi şuraya tıklayalım. Tıkladık. Maviyi göstermek için ne yapalım? Şöyle biraz daha açık olsun. Tamam. Göstermeye çalışalım maviyi. Evet. Olmadı. Neden olmadı? Bu kareydi çünkü. Şuraya tıklayacağım. Evet. Tabii bilgisizlik çok kötü bir şeydir. Evet. Şimdi ne kadar diyor? Ee, Ekim ayında iki bin T L. Şöyle bakıyorum ben oraya. Evet. Gelir iki bin T L. iki bin T L'yi göstereceğim. Ekim ayında gelir iki bin T L. Evet. Burayı gösterdim. Şimdi Kasım ayında gelir üç bin T L. üç bin T L'yi de göstereyim. Evet. Burayı da gösterdik. Aralık ayında dört bin T L gelir. dört bin T L'yi de göstereceğim Aralık ayının. Evet, bunu da gösterdik. Şimdi gelir kısmını gösterdik. Gider kısmını nasıl göstereceğim? Onu da ifade edeyim. Pembe ile göstereceğim. Biraz açık pembe olsun. Ee, gider Ekim ayında bin T L. Evet, şöyle bin T L'yi gösterdim. Kasım ayında kaç T L? iki bin T L Kasım ayında da. Evet, onu da gösterdik. üç bin T L Aralık ayında da üç bin T L'yi de göstereceğim.
Bu şekilde ne yaptık? Gösterdik. Şimdi grafiğimizin başlığını yazdık. Bir ailenin gelir ve gider durumu diye. Gelir ve gideri renklerini gösterdik. Bunu göstermek zorundayız. Yatay eksene ayları gösterecek şekilde Ekim, Kasım, Aralık'ı yazdık. E, dikey eksene de e, yapılacak e, masrafların gelir ve giderini gösterecek şekilde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye yazdım. Buraya da çarpı bin diye yazdım. Dikey eksene. Yani altı ile bini çarpacağım, beş ile bini çarpacağım, dört ile bini çarpacağım, üç ile bini çarpacağım, iki ile bini çarpacağım, bir ile bini çarpacağım demektir bu da. Ve gelir kısmını mavi ile, gider kısmını da ne yaptım? Pembe ile gösterdim. Grafiğimizi çizdik. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İkinci soruda e, ne gelecek ikinci soruya? Kalemimizi alıyoruz. Bir okulun üç yıllık gelir ve gider durumu aşağıdaki şekilde verilmiştir. A. iki bin on iki yılında gelir yirmi bin T L, gider otuz bin T L'dir. B. iki bin on üç yılında gelir otuz bin T L, gider kırk bin T L'dir. C. iki bin on dört yılında gelir kırk bin T L, gider yirmi bin T L'dir. Yukarıda verilen bilgilere, verilere göre çetele ve sıklık tablosunu yaparak veriler sütun grafiğiyle gösteriniz diyor. Şimdi ne yapacağım? Önce çetele tablosunu oluşturacağım. Çetele ve sıklık. Başlığı yazıyorum. Bir okulun gelir, gider, çetele ve sıklık tablosu. Sıra no bir, iki, üç, yıllar yani iki bin on iki, iki bin üç, iki bin on dört diye gelir çetele ve sıklık, gider çetele ve sıklık diye yazdım. Çetelede her çizgi on bin T L ile gösterilmiştir diyor. Şimdi buradan ne yapalım? Önce gelir yirmi bin T L'yi gösterelim. Gelire yirmi bin T L sıklık kısmına yazıyorum şuraya. yirmi bin T L'yi yazdım, yazamadım. Biraz küçük yazmam lazım. Evet, şimdi oldu yirmi bin T L. iki bin on üç yılında gelir otuz bin T L. otuz bin T L'yi de yazıyorum. Önce geliri yazacağım. iki bin on dört yılında gelir kırk bin T L. E, gider yirmi bin T L. yirmi bin T L'yi de yazıyorum. Şimdi iki bin on üç yılında gider kırk bin T L. iki bin on iki yılında gelir, e, gidere bakalım. otuz bin T L o da.
Şimdi buna göre şöyle bir bakalım. Gelir yirmi bin, gider otuz bin iki bin on ikide. yirmi bin, otuz bin. iki bin on üçte otuz bin, kırk bin, evet. iki bin on dörtte kırk bin, yirmi bin. Şöyle bir bakıyoruz. Şimdi e, on bine bölüp işlem yapacağım. yirmi bine on bine bölersem e, ne olur orası? yirmi olur. yirmi tane çizgiyle göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş oldu. on beş. bir, iki, üç, dört, beş oldu. yirmiyi gösterdik. Şimdi otuzu göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Ne oldu? yirmi beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. otuz oldu burası da. Şimdi kırkı göstereceğiz. Biraz şöyle bir, iki, üç, dört, beş. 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 iki, dört, altı, otuz oldu burası. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da kırk oldu. Şimdi gider durumum çetele tablosunu oluşturacağız. otuz, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. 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 iki, dört, altı, otuz tane oldu. Şimdi kırkı göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş. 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 iki, dört, altı, sekiz tane beş. Şimdi yirmi bin göstereceğim. on bine bölersem yirmi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. on beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. yirmi oldu burası da. Şimdi gösterdik bunları. Gelir kısmını neyle göstereceğiz? Mavi ile göstereceğiz. Ee, yirmi bin göstereceğim. Öyleyse yirmi bin neresi? Şuradan alıyorum hemen. Bastım buraya. E, maviyi göstereceğim. Mavi şöyle olsun. Evet. Maviyi gösterdik. yirmi bini iki bin on iki yılı için yirmi bini göstereceğim.
yirmi bin gösterdim. iki bin on üç yılı için otuz bini göstereceğim. otuz bini gösterdim. iki bin on dört yılı için kırk bini göstereceğim. kırk bini göstereceğim. Evet. Şimdi pembeyi alıyorum. Gider e, kısmını göstereceğim. Bunun için otuz bin. iki bin on ikide otuz bin. Şimdi şöyle bakıyorum. otuz bini de şöyle gösterelim. Evet. otuz bin gösterdik. Sonra e, iki bin on üç giderini kırk bin gösteriyorum. kırk bini göstereceğim. Onu da gösterdik. Biraz eğri oldu bu. Geri al diyorum. Evet. kırk bini gösterdim. Şimdi yirmi bini göstereceğim iki bin on dörtte de. Evet. Ne yaptık? Grafiğimizi de çizdik. Şimdi baştan itibaren yorumlayalım. Grafiğimize başlık yazdık. Okulun gelir ve gider durumu diye. Sonra e, yatay eksene yılları yazdım. iki bin on iki, iki bin on üç, iki bin on dört yıllarındaki gelir ve gider durumunu göstermek için yılları yazdım. Dikey eksene çarpı bin dedim. Çünkü on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, altmış bin rakamlarının sayılarını yazarken çok geniş bir alana kaplayacak. Onun için ne yaptım? altmış ile bini çarparsam altmış bin, elli ile bini çarparsam elli bin veya işte yirmi ile on bini çarparsam yirmi bin olur orası. on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, altmış bin diye yazabiliriz orayı. Sütun grafiğini sıfırdan başlatmak zorundayız. Aksi takdirde sıfırdan başlamazsa hatalı olur. Yani e, sıfırdan başlama durumundayız. Sonra e, ikili sütun grafiği kullandık burada. Özellikle altıncı sınıfın konusu bu. İkili sütun grafiği. Gelir yirmi bin, gider otuz bin. Kontrol edelim hemen. Gelir yirmi bin, gider otuz bin. Evet. E, iki bin on üçte gelir otuz bin, gider kırk bin. iki bin on üçe bakıyorum. Gelir otuz bin, gider kırk bin. iki bin on dörde bakıyorum. E, gelir e, kırk bin, gider yirmi bin. Şöyle bir bakıyorum.
Gelir kırk bin, gider kırk bin, e, gider yirmi bin. Ve tablomuzu çizdik. E, tablo konusu üzerinde bir e, iki anlatımım daha olacak. Özellikle grafik konusunda, sütun grafiği konusunda bunu çözmeye devam edeceğim. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.